Herkese merhaba. Bugün Fiat Topolino ile test sürüşündeyiz. İstanbul'un ormanlık bir alanına geldik ve burada bu güzel aracı test ediyoruz. Gerçekten şehir içi ulaşımda ve yakın mesafelerde çok uygun bu araç. Ayağım yerden kesilsin kelimesinin araç karşılığı olabilir. kırk beş kilometre kadar hıza çıkıyor. Elektrikli bir araç. Ve ilginç bir şekilde prizle şarj oluyor. Bildiğimiz ev elektriği priziyle. Dolayısıyla da aslında garajı olanlar için veya giriş katında oturanlar, bahçede, bahçesi, bahçeli evi olanlar için çok çok uygun. Şimdi biraz daha yakından tanıyalım. Gördüğünüz gibi tasarımı çok retro ve ikonik öğeler barındırıyor. Özellikle rengi ve üstün açılması çok büyük avantaj sağlıyor. Evet, şimdi kolayca alışveriş merkezinde kolayca park ettiğimiz Fiat Topolino'muza ulaşıyoruz. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Evet, kompakt bir şekilde Fiat Topolino'nun içindeyiz. Ee, ve buradan e, rotamızı belirliyoruz. E, cep telefonu tutucumuza rotamızı buraya yerleştirdikten sonra yola çıkmaya hazırız. Evet, şimdi e, bu çok tatlı Fiat Topolino'nun e, içindeyiz. E, içinde gördüğünüz gibi aslında geniş bir iç hacme sahip. E, şuradan e, arkasını görmeniz mümkün. E, burası birazcık çanta vesaire koymak için ideal. Gerçi burada da bir çanta tutucu e, tasarlanmış. E, burada bir telefon tutma yeri var ki bu da e, navigasyonu kullanmayı kolaylaştıran bir e, ekipman olmuş bence burada. E, onun dışında içi gördüğünüz gibi iki kişi için son derece e, kullanışlı. E, daha çok sitelerde bence, ilçelerde, adalarda e, kullanıma uygun. Hem e, alışveriş yapmayı kolaylaştıran e, hem de e, rahat rahat park etmenizi sağlayan e, boyutu e, bence en büyük avantajı. E, bunun dışında hızlı şarj özelliği çok önemli. dört saatten kısa sürede yüzde yüz şarj olabiliyor elektrikli. E, bu da yetmiş beş kilometre gibi bir e, menzil sağlıyor. E, hızla gelince de kırk beş kilometre gibi bir hıza çıkabiliyor. E, elektrikli e, olmasına rağmen ev elektriğiyle de şarj olabiliyor. Dolayısıyla e, giriş katı ya da işte bahçeli evlerde e, evden çekilerek son derece e, rahat bir şekilde kullanılabilir bu araç. Yani elektriği kullanılabilir. E, aynı zamanda gördüğünüz gibi buradan da akıllı e, araç, bağlantılı araç deneyimiyle e, Fiat Connect uygulamasıyla e, araç konumu, işte şarj durumu vesaire takip ediliyor. Bu da bir avantaj sağlıyor. E, bu, keyifli bir araç olduğunu, keyifli bir deneyim olduğunu söyleyebilirim. E, kullandığım sürece çevrede görenler veya diğer arabalar sürekli baktı, ilgi, ilginç geldi, e, takip ettiler. Zaten tasarımı çok keyifli, retro tasarım e, hatlarına sahip. E, biraz da dışarıda tarif ettiğimiz gibi. Yani dış tasarımı, rengi bence muhteşem. E, park, kolay park e, deneyimi çok önemli. Özellikle dar yerlerde kullanıyorsanız e, çok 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 önemli bir avantaj bence. E, bir diğer özelliği de hani böyle rahat iç bölümü ve e, şarjının da gerçekten kolay olması diyebilirim. Keyifli bir deneyimdi.